Değerli Marmarisliler, ben Duran İlgün. İYİ Parti Marmaris Belediye Meclis Üyesi adayıyım. 1961 Marmaris doğumluyum. Makine mühendisiyim. Evli ve iki çocuk babasıyım. Mühendislik ve turizm sektöründe hizmet vermekteyim. Bazı sivil toplum kuruluşlarının üyesiyim. 15 yıl Makine Mühendisleri Odası Marmaris İlçe Temsilciliği Başkanlığı, 3 dönem Ticaret Odası Meclis Üyeliği, 2 dönem Marmaris Belediye Meclis Üyeliği görevinde bulundum. 2000 nüfuslu Marmaris'ten bu yana yetiştim. Turizm kenti olan ilçemizin gelişimini ve sorunlarını çok iyi bilmekteyim. Amacımız ilçemizin doğasını, çevresini korumak, ranta kurban gitmeyecek planlı bir gelişimini sağlamak, ilçemizin değerlerine sahip çıkmak, halkımızın refahı ve çocuklarımızın geleceği için güzel, yaşanabilir bir turizm kenti yaratmaktır. Bir Marmaris sevdalısı olarak bilgi ve tecrübelerimle katkı sağlamak adına daha yeşil, daha mavi, daha düzenli bir Marmaris'e hizmet için yarışan ekip arkadaşlarımla yola çıktım. Marmaris iyi olacak.